Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Denklem kurma sayı problemleriyle ilgili çalışma yapacağız. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Tavukların ve koyunların olduğu bir çiftlikte toplam 30 hayvan vardır. Bu hayvanların toplam ayak sayısı 80 olduğuna göre çiftlikte kaç tane koyun vardır diyor. Koyun sayımız koyun x tane olsun. Tavuk 30 eksi x olur. Ayak sayısı ayak 80 taneymiş. Bu durumda koyunun 4 tane ayağı var. 4x. Tavuğun ise 2 tane ayağı var. 2 çarpı 30 eksi x eşittir 80. Her terimi 2'ye bölelim. 2x artı 30 eksi x 2'ye bölelim 40. Buradan x olur. 30'u 40'ın yanına göndereceksek gönderelim 10 olur. Doğru cevabımız Bursa. İkinci sorumuza bakalım birlikte. Demir çubuk şekilde verildiği gibi 20 dakikada parçalanıyor. Aynı demir çubuk 8 eşit parçaya kaç dakikada ayrılabilir? Parçaların eşit olması önemli değil. 6 parça için 5 kesme yapılmış. Dolayısıyla 5 kesme için 20 dakika olursa 8 parça ayırmak için 7 defa kesmek gerekir. 7 parça için x olur. Buradan doğru orantı 4 katı 4 katı eşittir 28. Doğru cevabımız Ceyhan. Her sorunun işaretlenmesi zorunlu olan bir test sınavında her doğru yanıt için 3 puan, her yanlış için 1 puan silinmektedir. Sınavda sorulan 30 sorudan 74 puan alan bir öğrenci kaç soruyu doğru cevaplamıştır diyor. Doğru sayısı x olsun. Yanlış sayısı 30 eksi x olur. Puan ise 74. Doğruların 3 katı, doğruların 3 katından yanlışların bir katını yani yanlışları çıkaracağız. Bu durumda 74 oluyor. Sevgili gençler, parantezi kaldıracak olursak 3x eksi 30 artı x eşittir 74. Eksinin parantezin içindeki terimlerin her birinin işaretini değiştirdiğine dikkat edelim. Burada 4x eşittir. Eksi 30'u 74'ün yanına gönderecek olursak 104 olur. Sevgili gençler, her iki tarafı 4'e bölecek olursak 4'e bölelim x. 4'e bölersek 26. Doğru cevabımız Ceyhan.
Bir sonraki sorumuza bakalım birlikte sevgili gençler. Bir merdivenin basamaklarını üçer üçer çıkıp ikişer ikişer inerken attığı adım sayısı çıkarken attığı adım sayısından 15 fazladır demiş. Merdiven kaç basamaklıdır demiş. Merdivenimiz x basamaklı olsun. Çıkarken attığı adım, inerken attığı adım sayısı x bölü 2. Çıkarken attığı adım sayısı x bölü 3 olur. Toplam aradaki fark 15'miş. Bu eşitliğin her iki tarafını 6 ile çarpalım sevgili gençler, genişletelim. 3x 6 ile çarparsak 2x, 6 ile çarparsak 90 yapar. 3x'ten 2x çıkarsa x eşittir 90. Demek ki merdivenimiz 90 basamaklıymış. Cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuza bakalım lütfen. Bir lokantada masalara beşer beşer oturulursa 3 müşteri ayakta, dörder dörder oturursa 9 müşteri ayakta kalıyor. Lokantadaki müşteri sayısı kaçtır diyor. İlk önce masa sayımızı tespit edelim. Masa sayımız x olsun. Müşteri sayımız 5x artı 3. Aynı şekilde dörder dörder oturmuşlar. 4x artı 9. Bu eşitliği çözecek olursak x eşittir 6 olur. Müşteri sayımız bu kadar tane. X yerine 6 yazarsak 30, 3 daha 33. Doğru cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuza bakalım. Mete bir kuyrukta baştan n artı 1. sırada, sondan 2n artı 2. sırada. Kuyrukta toplam 32 kişi olduğuna göre Mete baştan kaçıncı sıradadır diyor. Sevgili gençler, bir kuyruk sıramız olsun. Şurası baştan n artı 1. sıra. Aynı nokta sondan da 2n artı 2. sıra. Dikkat edelim, burada Mete burada, Mete burada. Buradan ve buradan geldiğimiz zaman Mete iki defa sayılmış oluyor. Dolayısıyla toplamları 3n artı 3 eksi 1 eşittir 32. 3n artı 2 eşittir 32. Pardon, 3n olacak. 3n demiştik. 32'yi sağ tarafa atacak olursak 3n eşittir 30. N eşittir 10 olur. Mete baştan kaçıncı sıradadır diyor. 11. sıra. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir sonraki sorumuza bakalım. 60 öğrenciden oluşan bir kampta öğrencilere 25 gün yetecek kadar yiyecek vardır. 5 gün sonra 12 öğrenci ayrılırsa kalan yiyecekler kalan öğrencilere kaç gün yeter? Sevgili gençler, 60 öğrencimize normalde 25 gün yetiyor.
5 gün sonra 20 günlük yiyecekleri kalacaktır. Fakat bu arada 12 tane öğrenci kamptan ayrılıyor. 60 öğrenciden 12 ayrılsa geriye 48 öğrenci kalır. X gün yeter. Dikkat edelim, öğrenci sayısı azaldıkça yiyecek gün sayısı artacaktır. Ters orantı var burada. Düz çarpımları birbirine eşit olacak. 48 x eşittir 60 çarpı 20. 12'ye bölelim 4x, 12'ye bölelim 5 çarpı 20. 4'e bölelim x, 4'e bölelim 5. 5 çarpı 5, 5 kere 5, 25. Demek ki 12 kişi ayrılınca kalan yiyecek, kalan öğrencilere 25 gün yetecekmiş. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım birlikte. Kesirin değeri A bölü B'dir. Bu kesirin pay ve paydasına hangi sayı eklenirse kesirin değeri 3 bölü 4 olur diyor. Kesirin pay ve paydasına x gibi bir sayı ekleyelim. X, A artı x bölü B artı x. Bu durumda bu oran 3 bölü 4 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4A artı 4x eşittir 3B artı 3x. X'i buraya geçirecek olursak x eşittir 3b eksi 4a olur. Dolayısıyla seçeneklere baktığımız zaman 3b eksi 4a B seçeneğinde bulunmakta. Doğru cevabımız Bursa'dır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen.